Evet, önce koçluğun öneminden bahsedeyim. İnsanın gelişimi açısından hem koçluk alanın hem koçluk verenin gelişimi açısından çok çok önemli bir disiplin. Bu disiplinde bizler, e, İ C M A'da yeni koçlar yetiştiriyoruz ve böylelikle aslında hem hayatın değişimine hem dünyanın değişimine katkı sağlamaya çalışıyoruz. Böyle büyük bir vizyonumuz var. Nasılına baktığımızda bir kere, e, ilk başta kurum içi koç yetiştirme, e, sürecini biz İ K ile hizalanmayla başlıyoruz. Bu tabii ki dediğimiz gibi bir yatırım olması sebebiyle belki de üst yönetimlerin de alması gereken bir karar. Sonrasında İ K ile birlikte süreci tasarlama aşamasına geçiyoruz. Amacı ne olacak iç koçların? Daha fazla nerede anlam yaratmaya ya da katkı sağlamaya çalışacaklar? Bu çalışmalarda kimler koç olabilecek? Eğer istiyorsa şirket bu anlamda da danışmanlık verebiliyoruz. İç koçların seçimine yönelik yardımcı oluyoruz ve ondan sonrasında eğitim süreci başlıyor. Eğitimimiz I C F tarafından akredite edilmiş eğitim. Toplamda dokuz günlük bir eğitim ve bu süreç sonunda aslında bütün bu sürece katılan arkadaşlarımız akredite bir şirketten de profesyonel koçluk sertifikası alıyorlar. Bu süreçte iç koç olarak yetişen arkadaşlarımızın koçluk becerilerini yerleştirmeleri ve çok daha yaygın bir şekilde kullanmaları için onlara bizler mentorluk yapıyoruz, destek veriyoruz, geri beslemeler yapıyoruz, süpervizyonlar yapıyoruz ve böylelikle aslında o süreçte, e, koçluk becerilerini yerleşmesine destek oluyoruz. Kimlere koçluk verebilirler, nasıl koçluk verebilirler? Bunların hepsini hem eğitimde hem de daha sonrasında süpervizyon ve mentorluklarımıza destekliyoruz. Ve dediğimiz gibi bir süreç değerlendirmesiyle süreci tamamlıyoruz. Bizler çıkıyoruz ama programın yetiştirdiği koçlar koçluk yapmaya devam ediyorlar elbette şirketlerinde.